Bir kısa, yani herkesin öğrenebileceğiyle ilgili bir kısa not paylaşmak istiyorum. Ee, Saime Kadın Camisi'nde Mamak'ta iki bin dörtlü yıllarda camide ders yapıyoruz. Yaklaşık otuz beş kişi programımıza katılıyor ve bir tane yaşlı amcamız var. Muhittin amcamız, ismini vermekten de e, icap duymuyorum. Çünkü kendisi babamız kadar değer verdiğimiz birisidir ve hala hayattadır. Evi biraz camiye uzak, eşinin rahatsız olması hasebiyle zaman zaman akşam yatsı arası eve gitmek istiyor. Bizim de dersimiz akşam yatsı arası. Özellikle çalışanları da işin içine katabilmek için kış günleri. Biz kendisine kayar düşer bir şey olur diye endişe ederken o illa hanımı için gidip onunla ilgilenmek istiyor. Eşi rahatsızdı. Daha sonra biz kendisini ikna ettik. Dedik ki Muhittin amca, senin de bu derslere katılmanı istiyoruz. Hocam benim kafam almaz, benim yaşım geçti ya, beni bırak dedi. Bana ayıracağın zamanı bir başkasına ayır dedi. Ancak biz onu bırakmadık. Biz dedik ki sen bizim büyüğümüzsün, cemaatimizin içerisindeki en büyüğümüz sensin. O zaman sen bizi bırakmayacaksın, bizim başımızda şurada oturacaksın. Bizim çayımızı, kahvemizi içeceksin. Dersi ister dinlersin, ister dinlemezsin. Belli bir süre bizimle beraber diğer arkadaşlarla yaptığımız dersi izledikten sonra hocam ben de Kur'an okumak istiyorum dedi. Daha önce hiç Kur'an okumasını bilmeyen bir kardeşimiz, büyüğümüz. Ve oturdu, Elif cüzünü önüne koyduk. Elif'ten başlattık. Harfleri tek tek üstten aşağı bize okudu, tanıdı. Ondan sonra harekesiyle beraber harfleri okudu. Harf, harfleri birbirine katarak okudu. Yani cezimli okudu, şeddeli okudu, metli durumlarını okudu. Dedik abi sen bu işi öğrendin. Ondan sonra o bana şunu dedi. Hocam ben öğrenemem, ben anlamam diyenleri sakın bırakma dedi. Tabii biz şuna inanıyoruz. Sevdiğimiz insanların sözleri, konuşmaları kolay kolay aklımızdan çıkmaz. Hatta zaman zaman yatağımıza yatıp başımızı yastığa koyduğumuzda bile onların o güzel sözlerini hatırlarız. İltifatlarını hatırlarız. Allahu Teala bizi yaratıkların içerisinden insan olarak seçip yaratması bizim için en büyük onur ve şereftir. Allahu Teala'nın bize verdiği değer ve kıymettir. Şimdi bu değerli varlığı Cenab-ı Hak muhatap alarak onunla konuşmak istiyor. Ve Kur'an'ı vesile kılıyor. Yani Allah bizleri seviyor. Sevdikleriyle hemhal olmak istiyor. Sevdikleriyle konuşmak istiyor. Öyleyse biz niçin Rabbimizle konuşmak istemeyelim? Biz, bizi yaratan, yaşatan, bize hayat veren, bize nimet veren, bizi lütuflandıran, rızıklandıran, her türlü güzelliği bize veren, kazandıran Rabbimize bir teşekkür borcumuz yok mudur?
Ya da bize bu kadar değer verip bizim için kendini bu kadar e, sevgisini önümüze ifade eden, önümüze koyan bir Rabbe karşılık biz nasıl kayıtsız kalabiliriz? Öyleyse ben sizlerin hepinizin, bizi şu anda ekranları başında dinleyen kardeşlerimizin hepsinin ben Kur'an'ı öğrenmeliyim. Hatta ben niçin bu kadar bana değer veren Rabbimle konuşmaktan geri kaldım diyeceklerini ümit ediyorum. Ve böyle dediklerine de inanıyorum.